Arkadaşlar Çakır Auto'dan selamun aleyküm. Bugün bir karar verdik. Bundan sonra arabaları böyle alıyoruz ya, alıyoruz, hepsini videoya çekiyoruz, fotoğraflıyoruz, en son anlatıyoruz. Bir dünya uzun uzun videolar oluyor. Siz de bizim videoları izlerken 5-6 dakika izliyorsanız bakarsınız ulan bu Yeşilçam filmine dönmüş. Erotik bir durum da yok. İzlemeyi bırakıyorsunuz. Biz şimdi bütün videoları böyle part part mı diyorlar, parça parça mı diyorlar, öyle yapacağız. Şimdi bugün Seat'ı aldık şeyden, Aksam Oto'dan. Seat neydi? Ateca. Şevki orada mısın? Şevki de canlı yayından bana <laughs> bağlanmış. Adadan Zani Darlani. Bugün Atega'yı aldık. Kendi yürüdü, bindi arabaya, çekiciye. Sanayiye geldi. Yürümesinde, gezmesinde hiçbir sorun yok. Kademle sökmeye başladık. Onları bir koyalım. Ondan sonra toplandıkça yarın inşallah parçalarını alacağız. Listesini çıkardım. Parçalar takılması, edilmesi. Kaputu bakalım ne yapacağız. Herhalde kaputu düzeltemiyoruz. İyi seyirler dileriz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Arabayı Kadem Oto'ya indirdik arkadaşlar. Kadem bugün belediyede. Öğleden sonra yetişirse sökmeye başlayacağız. Akşama bir parça listesi çıkartırız. Yarına da parçaları aldık mı? Öbür gün tamam mıdır Engin? Bir güne biter değil mi?
Bir gün sürmez yine, hallederiz ya. Bir akşama bitiririz onu biz. O iş bizde.
Yok ulan, çok dalga geçiyle bizden sonra yorumlara ya.
Neyse 3 güne bitirelim de bir şey olsun.
Üç güne bitirelim de iş yapmış gibi görünelim.
3 güne bitirelim. <laughs>
Bu kardeşim de eski gazetecilerden. Amasya gazetesi.
Tamam, şifalı olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Kadem başlamış.
Aynen başladık.
Ben sana arabaya bir parmak at dedim. Arabayı Samet'e teslim ettim.
Ya parmak atma işlerini Samet daha iyi beceriyor abi.
Sonumuz hayır olsun inşallah.
Hadi hayırlısı. Vallahi aldık yine.
Samet şu parmağı bir göster bakayım.
Samet'in parmakları.
Eyvah eyvah. <laughs>
Benim iki parmağımı koyuyorum yanına.
Ondan korkarım ya. Neyse burada kaba işçilik sorun çıkartmaz.
Aynen öyle. Zaten dağınık ortası. Söktün uşak ya.
Kadem ne görünüyor ilk bakışta?
Abi çok bir şey görünmüyor. Zaten bir kaputumuz kritik olarak, kötü olarak bu kaput. Bir tane kaput almamız şart buna.
Kurtarmaz mı?
Yok, bunun burada da kırıldı ya. Çok esnemeler, sallanır kaput.
Yani değişensiz olmaz diyor.
Ondan dolayı sağlıklı bir şey olmayacak. Aynen, bir tane kaputumuzu alacağız mecbur. Zaten tamponla bir far, panel. Kısmı zaten rutin, zaten plastik olduğu için hemen dağılıyor buralar. Ama radyatör aksamlarında bir şey görünmüyor. Radyatörler böyle dümdüz görünüyor.
Sökmeden belli olmayacak ama.
Ha, ama onu sökünce gene bakacağız.
Şuradaki malzeme koptu mu?
O kilidin
Tamam. Ha.
buradan kopmuş. Onu oraya lehimleteceğiz. Bu darbe sensörün fişi çıkmış.
Darbe sensörü görevini yapmış zaten.
O normal. O görevini yaptı. Patladı airbagler. Bir de bunda çarpışma önleyici olması lazım.
Bunda radar madar var mı?
Bu belki
Camdan mı görüyor acaba?
yok.
Hah, radarı kurtaralım. İlk önce onu sökelim.
Bu meşhur radarlarımız sıkıntılı.
Evet. Arkadaşlar aklınızda olsun. İlk önce bunu sağlama alın.
Çünkü en önemlisi bunlar. Bu arabayı çarpışma önleyici durduruyor ama kaza esnasında arkadan dokunduğu için öndeki arabaya gitmiş vurmuş.
Bunu
Durduramamış.
durduramamış, evet.
Çok hızlı gitti.
Çok elinde olan bir durum değildi yani.
Aynen. Bir de arka tarafını baktı da mı?
Arkada da vardı değil mi? Bak onu gene unutma.
Arkada tamponun altından vurduğu için bagajdaki eziği göçük yapacağız ama tamponun alt kısmı eki gri olanı
Tamponu biz sökeceğiz bakalım ne yapacağız. Onu olmadı belki de alacağız değil mi?
onu belki alabiliriz, belki tamir de edebiliriz. Bakacağız onu sökünce.
Kurtarırsa.
Arkasında bir şey yok çok bir şey olarak.
Ama bu göçükle düzelecek.
Onları göçük yapacağız.
Tamam. Arkaya düşünmüyorum da. Önde bakalım bizi neler bekliyor. Sökmeye devam.
Abdülsamet Dağıt.
Tabii her zamanki seyircilerimiz değişmez.
Aynen.
Turgut Usta. Recai yeni perçe ediyorum.
Recai Perçi mi diyor?
Ya, hastane işlerinden bunu almış. Manyaklar çok rastlıyor ona. Saldırıyorlar ona. Bu da bunu hastanede bir görmen lazım ama.
Etrafı saldırıyor.
Bunda 200 desibel ses var. 212 numara bir bağırıyor orada. Kıyameti kopartıyor. <laughs> Neyse sökmeye devam edelim. Hadi bakalım.
Aynen bakalım.
Bu far sağlam değil mi? İki tane ayağı kırılmış ama ayakları yerinde. Plastik ayna olacak. Tampon demiri, bütün kazayı gösteren bu. Tampon demiri değişsek. Gelmiş şeylere yaslamış.
Radyatörleri.
Radyatörlere. Radyatörler neredeyse sağlam. Plastik panelimiz dağılmış. Ama şaseleri görüyorsunuz arkadaşlar. Şase uçları bile bozmadı değil mi?
Hiçbir şey yok abi.
Tampon demiri bağlama yerleri bile sağlam.
Tampon demir sadece.
Evet. Şurada bir o şeyin suyundan bu.
Radyatör hortumundan kafalar plastik genelde kırılıyor bu bastığı için.
Evet.
Onlar değişiyor.
Bir bakalım. Onlar konteste gidecek zaten.
Radyatörlere bakacağız daha. Daha teste gidecek aynen.
Sağlam olmayabilir. Su bidonu ne kadar sağlam çıktı Allah aşkına. Bu far gitmiş.
Tampon zaten anası ağlamış. Başka da bir şey yok. Arabamızın durumu iyi. Şu radyatörü söksen mi yoksa?
Onu Engin abi vereceğim.
Onu Engin abi söksün.
Komple dağıtacak.
Radyatör Engin abi tertemiz çıkarsın.
Tamam.
O zaman arabamızda durum bu. Kaput, far, tampon, panel, tampon demiri.
Tamam öyle o kadar.
Radyatör grubu şansımız artık. Eziksizlik yok ama şu klima büyük bir ihtimal değişir.
Bazen tamir oluyor, kurtarıyorlar.
Kurtarmazsa.
Engin ustamız yapıyor.
Evet. O zaman kolay gelsin.
Yar seni sorayım yayladan gelenlere, sen de beni sorarsan kaldım ince vereme.